Uzun yıllardır klasikleşmiş alışkanlıklarının birileri tarafından gönderilecek paralarla beraber yönetilmeye çalışılan bir kulüp anlayışı var. Göreve geldiğimiz günden itibaren tüm kulüp başkanlarının bizden oluşabilen olan tek talepleri maddi taleplerdir. Ve Denizlispor'a ait bir otopark da yoktur arkadaşlar. Yani Denizlispor'a ait bir otopark var da biz bunu geri almadık. Denizlispor'un kullanmış olduğu otoparklar daha önce de bu mecliste izah ettiğim gibi hiçbir kaydı olmadan, küreği olmadan, arada hiçbir protokolü olmadan, hiçbir resmi kaydı girişi olmadan ben verdim oldu, babamın malı gibi dağıtırım diyen bir anlayışın tahsis ettiğinden başka bir şey değildi. Kusura bakmayın, geldiğimizden beri aynı şeyi savunuyoruz ve savunmaya da devam edeceğiz. Burası benim babamın çiftliği değil. Ben babama ait olmayan bir çiftliğin malını da ulufe gibi dağıtamam. Resmi olmayan hiçbir işi de yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Ve biz ne yaptık? Bu otoparkları geri aldık. Defaten istememize rağmen bu otoparklarla yapılmış olan iddia edilen 350 bin liralık sözleşmenin sonunda kulübe aktarılan bu paraların belgelerini istememize rağmen bu kulübü bu paraları aktardığıyla ilgili belge bilgi bize bugüne kadar ulaşmamıştır. Fakat 350 bin lira iddia edilen bu otoparkların Denizli Büyükşehir Belediyesi bünyesine alınmasından itibaren yaklaşık olarak 10 ayda 12 milyon lira ciro yapmıştır arkadaşlar bu otoparklar. 10 ayda 3,5 milyon aktarılacaktı Denizlispor'a. Biz aynı otoparklardan 12 milyon liraya yakın para topladık. Kamuoyuna buradan sesleniyorum. Kimler işlettiyse, kimler yönettiyse biz bu kulübü almamış olsaydık bunu arada oluşacak 8 milyon lira kimin olacaktı? Niye bu kadar çok bazı insanlar tarafından Denizli 20 kusur yıldır iktidarda olan bir partinin grup başkan vekilisiniz. Özellikle 20 kusur yıldır iktidarda olan bu partinin kadın kolları başkanlığını yaptınız. Ben olsam oraya gidip o videoyu çekmezdim. Niye çekmezdim biliyor musun? 20. yılın sonunda insanlar iki otobüs bileti alamadılar belediyeden der hale geldiyse bence o işten hicap duymanız lazım. Şunu müsaade eder misin? Kesmeyeyim sözümü de.
Bence şunu demen lazımdı. Başkanım sen bu vaatte bulundun ama buna bizim ihtiyacımız falan yok. Biz burada tıp bayramını kutlamaya geldik deseydin daha keyifli olurdu. Yani umut ediyoruz ki biz insanların bu hale düşüyor olmaları, şehirde 14.500 lirayla geçinmeye çalışan emeklilerin olması, 22.000 lira asgari ücretle geçinen insanların olduğu bir ülkede yaşıyor olmak benim vicdanımı sızlatıyor. Ve biz birçok projemizi de maalesef bu yönde evriltmek zorunda kaldık. Ve farkındaysanız sizin de uygun gördüğünüz o sosyal yardımlarımızın hemen hemen tamamında sınırımız hep 2 asgari ücret. Mesela video çekilebilecek bir sürü olay anlattık. Mesela belediye makineleriyle danışmanların yerlerini yaptılar mesela. Bu mecliste biz beraber oturuyorduk. Davet ediyorum, oraya beraber gidelim. Umut ediyorum o videoyu da beraber çekeriz. Mesela AKP milletvekilinin Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin personelini çalıştırdı. Belgeleriyle ortaya koyduk ki onların tazminat maaşlarını da geri istedik. Buradan da onu da belirteyim. Bununla ilgili beraber bir video çekebilirdik. Geçen haftalarda açıkladım. Mesela adamlar belediyenin arabalarıyla, kepçeleriyle gitmişler mesela oraya. Bizim demirleri götürmüşler. Mesela bununla ilgili de bir video çekebilirdiniz. Mesela hani tam durduğum yeri denk getirmeye çalışıyorsunuz. Bundan önce bir sene önce de benim yerimde başka bir başkanımız oturuyordu mesela. Onun da çuvallarla vaadi vardı mesela. Şehir hastanesi vardı, şehir stadı vardı, havuzu vardı, halk plajı vardı, o vardı, bu vardı, vardı da vardı, vardı da vardı. O zaman bir de şöyle yaparız. O 250 liraya ev vardı, aklıma gelen bilenleri sayamıyorum. Daha bilmem ne parkları vardı, bir sürü vardı. Onunla ilgili de bütün grup başkan ve iki grup başkan vekilimle beraber de bir video çekelim. Orada o video çekerken de benimle olursanız da ayrıca da mutlu olacağımı da ifade ediyorum. Şunu yaparsanız bu şehir sizleri ölünceye kadar hatırlayacağına emin olabilirsiniz. Haksızlığı kendi partinizin yaptığında sesinizi çıkarmaz, tepki göstermez. Ya onlarda ben yoktum ya da Allah'a havale ettim derseniz o olmaz. Yine sizin gibi bundan önce de bir grup başkan vekiliniz oturuyordu sizin oturduğunuz o makamda. O grup başkan vekilimiz de bazı sorular vardı. Mesela bu belediyenin binasının içerisinde mesela birileri geziyordu mesela. Bu mecliste siz varken de anlattım bunu. Seçim gecesi bir sürü şeyi götürdüler. Bunları siz varken anlattım yine. Yani bu anlamdaki hassasiyetinizi ve bir